Alo efendim.
Alo, eczane mi?
Evet hanımefendi.
Nöbetçisiniz değil mi?
Ee, nöbet mi? Hayır. Açıyoruz biz. E, saat daha öğlen iki hanımefendi. Saat beş buçuğa kadar eczaneler açık.
Vallahi ben eczaneleri kapalı zannediyordum. Ne bileyim, korkudan kimse işe gitmez oldu da.
E, hanımefendi böyle zor bir dönemde e, elbette biz eczacılar olarak eczanelerimizin başındayız zaten. E, bu dönemlerde sizlere yardımcı olmayacağız da ne zaman yardımcı olacağız değil mi yani?
Allah razı olsun sizlerden de. Gerçi halk olarak bizler sizleri biraz unuttuk ama bu salgın sürecinde bizi bilinçlendirmeniz, bizi bilgilendirmeniz gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok rolünüz var.
Rica ederim hanımefendi, ne demek? Yani biz zaten mesleğimizi büyük bir aşkla e, isteyerek ve severek yapıyoruz. E, pardon, e, nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun.
Aa, pardon. Ben maske istiyordum. Var mı elinizde?
Olmaz mı hanımefendi? Ya hangi renkler istiyorsunuz siz?
Ben e, şöyle fuşya olsun istiyorum. Var mı?
Aa, var efendim. En çok sattığımız zaten o.
Hı hı. O, o, ı, olmaz. Herkestekiyle aynı maskeyi takamam ben. Olmaz o zaman. Olmaz. Peki mürdüm rengi var mı?
E, mürdüm, e, tabii o da var. E, hatta biz mürdüm rengini hiç satmadık.
Ha, bak o olur işte. Hiç satılmamış. Şöyle sarı şeritli olan var mı? Sarı şeritli.
E, tabii efendim, hangi şeritten istersiniz? Her şeritten var bizde.
Şöyle mürdüm rengi, sarı şeritli, e, fuşya çiçekli olsun. Yalnız yaprakları olmasın. Yani mürdümle yeşil yapraklar pek hoş olmaz değil mi? Var mı?
O, o hanımefendi yani. Çiçek deyin siz ya. Yeter ki siz çiçek deyin. Şep boyu var, gül desenlisi var, papatyası var, kasımpatası var, akasyası var. Yani çevrenizdeki gördüğünüz tüm çiçeklerin desenleri var bizde. Hatta hatta manzara deseni bile var isterseniz ha?
Ay inanmıyorum, çok heyecanlandım. Şimdi biz altın gününe WhatsApp'tan devam ediyoruz. Ee, yani görünce kıskançlıktan çatır çatır çatlayacaklar. Çok heyecanlandım gerçekten. Ee, peki e, sıfır beden yani otuz iki beden var mı elinizde acaba?
Ya hanımefendi ne demek ya? Sıfır beden ne demek? Bizde eksi bedenleri bile var. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç her beden var bizde.
Eksi beden mi?
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz yoksa?
<laughs> E herhalde hanımefendi, siz ne diyorsunuz yani? Maske satışı yasak yasak. Ne maskesi ya? Ne maskesi?
Nasıl, nasıl yasak? E, ben nereden alacağım maskeyi? E, birazdan markete gideceğim. E, onlarda da yasak. Kim verecek bize bu maskeyi?
<laughs> Ya hanımefendi, yani zaten elimizde sınırlı sayıda maske vardı. Yani bunlar da zaten yasak geldi. Yani ücretsiz dahi ben dağıtmaya korkuyorum. E neden? Çünkü birisi onu da şikayet edecek. Diyecek ki efendim A eczanesi efendim promosyon dağıtıyor, bedava maske dağıtıyor, haksız rekabet yapıyor diye yine dava açacak bizi. Yine şikayet edecek. Biz bundan da korkuyoruz ceza yemekten. Vallahi, vallahi biz ne yapacağımızı şaşırdık hanımefendi.